Evet sevgili voleyciler, şimdi Beşiktaş bölümünü çekeceğiz maç sonunda.
Bak ne güzel bölüm diyorsun artık.
Evet, bölüm yani
Ben, ben böyle sunucu seviyorum.
<laughs> hemen adapte olanlar.
Hatasından dönen, izleyicinin gönlüne e, hitap eden, hakikaten öyle. Çünkü ya ben o hassasiyeti anlıyorum, part olayını.
Yeni bölüm ve son bölüm.
Bölüm bence de daha doğru. Yani yeni bölüm.
Yani biz hep burada onu kullandığımız için ve o kaldı.
Evet, bölüm daha iyi ya.
Bölüm diye de diyebiliriz, sorun değil.
Aynen. Beşiktaş bölümüyle şimdi.
Beşiktaş bölümüyle karşınızdayız.
Güzel.
Beşiktaş flash bir skor aldı. beş birlik bir galibiyetle döndü Denizli'den.
Hı hı.
Burak Yılmaz döndüğü zaman işler Beşiktaş'ta ister istemez yoluna giriyor, rayına giriyor.
Ya Burak'la oynamak çok başka. Şimdi geçen hafta Güven'i gördükten sonra yani
Yani bu arada Güven de yani Necip bir fotoğraf koymuş, gördüm mü onu bilmiyorum.
ya evet ama ben ben kilodan kilodan bağımsız söylüyorum.
Hani baklavalar var, karın kasları var.
Yani kilo ayrı bir şey. E, kilo almaya müsait hani Güven'in fiziği. Bugünün şartı değil bu. Bugünün durumu değil. Ama Burak'la oynadığın zaman tabii daha farklı. Maçın gidişatı da belli ki e, oraya doğru gitmiş Denizli. Çünkü biraz şey e, artık ligde de ilk yarı iyi bir puan topladığı için Denizli'nin düşme durumu çok mucize olmazsa e, ligde kalacak gibi.
Hedefi kalmıyor. Ona da ben bir bakayım bir yandan.
Bir bakalım puan durumuna ama yani doğal adaylar var, güçlü adaylar var düşmek için.
E, puan durumunda düşme hattına.
Denizli onlardan biri değil gibi. Ama biz e, gollere de bakarken hani şöyle bir Aha.
otuz bir puanı var Denizli'nin, on üçüncü sırada. E, on altıncı Konya'nın yirmi yedi puanı var. dört puanlık bir rahatlığı var.
Ya var ama ya tabii şey de var mesela Antalya'nın düştüğü seneyi hatırlıyor musun Yılmaz Vural'da?
Tabii tabii. Son beş maçına Ali, Ali Bilgin'li sezon.
Tabii yani bağıra bağıra gitmişti Antalya.
Aynen, son maçta Ali Bilgin'le Volkan Yaman oynamamıştı.
O yüzden dikkat etmek lazım. Tabii ama Denizli ilk yarı çok puan topladı. Bence kadrosu da e, düşmeye aday takımlara göre daha iyi.
Yok değil ya. iki puan, yani iki maçta altı puan alırsa toparlayacak yani.
Evet, kalır diye tahmin ediyorum. Ama Beşiktaş'a bakacak olursak Beşiktaş'ta e, Galatasaray'ın üzerinde dahi bitirebilir. Çünkü Galatasaray'la aradaki puan farkı dört ama Galatasaray'ın iki önemli maçı var.
dört puan var.
Beşiktaş'ın önümüzdeki iki hafta oynayacağı maçlara şimdi bakalım.
Bakalım.
Orada Galatasaray'a göre daha kolay olduğunu e, öngörmek mümkün. Ve Beşiktaş'ta Burak'la beraber biraz daha hücum istasyonlarının, hücum ezberinin sahaya yansıdığını gördük.
Yani
İçeride şimdi iki hafta içeride miydi?
şimdi görece olarak kolay mı bilmiyorum. Konya Kayseri oynuyor arka arkaya Beşiktaş.
Yok, Galatasaray'a göre daha kolay bence.
E, tabii ki ama onun takımlarında puana çok ihtiyacı var.
Ama ihtiyaçları var tabii ki ama şimdi bir tarafta Trabzon'un, Başakşehir'in kadrosu, ya Beşiktaş Konya'yı yenerse sürpriz olmaz.
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Hani ama Beşiktaş şeyi olsam, yerinde olsam mesela orta sıralardaki bir takımla oynamayı tercih ederim burada, bu dönemde.
Hı hı. E tabii. Yani mesela Trabzon Göztepe'yle oynamıştı. Ee, Beşiktaş Denizli maçında yaşadığı rahatlık biraz o yüzden. Ama Beşiktaş doğruları yapmadı diyemeyiz. Şöyle Ljajic şut attı, Nkoudou şut attı.
Nkoudou ne şut attı ama.
Ee, Burak kovaladı, defansa, defansa hataya zorladı. E, bu arada bir pozisyon var, Rıdvan'ın geri pası.
Evet.
E, orada hakem e, devam kararı veriyor.
Hı hı.
Orada haklı olduğunu düşünüyorum.
Yani şöyle bence de.
Çünkü Rıdvan orada topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Eline çarpan top bir anda yumuşayarak kaleciye gidiyor.
Kaleciye gidiyor, pas gibi.
Yani orada fizik kurallarına aykırı zaten.
Ben diğer açısını görmemiştim. Bu nasıl verilmez e, demiştim ama değil.
Evet, pilottan bakınca pas gibi duruyor ama değil. Yani onu bir kez daha altını çizelim çünkü çok tartışıldı sosyal medyada özellikle. Beşiktaş'ta Buraklı Beşiktaş'la Buraksız Beşiktaş arasındaki fark, daha önce de belki söylemiştim, siyahla beyaz kadar fark. <laughs> Yani Burak'la oynadığın zaman bambaşka Beşiktaş oluyor. Hala bu yaşına rağmen e, müthiş oynuyor. Keşke bu sezon Avrupa Şampiyonası olabilseydi en büyük kozumuz olacaktı.
Evet.
Ama seneye e, nasıl olacak onu bilmiyoruz Burak'ın fiziğini.
O performans nasıl olacak tabii.
Çünkü Burak e, fiziğiyle oynayabilen bir oyuncu. Oyununu geliştirdi ama fizikle, deparlarıyla hep e, fark yaratıyor.
Savunma arkası koşularıyla.
Yani Burak'ı servis oyununda gördüğün zaman bir set hücumunda evet evet ya kesinlikle oynadığı forvetleri ve hocaları düşünecek olursak Burak e, Türkiye'nin son on yıldaki belki en iyi forvetidir yerli.
Onu da Drogba ile beraber çok geliştirmişti. Drogba'dan çok şey öğrenmişti. Tabii ki.
Baktığın zaman çünkü müthiş bir sprinter, o gol vuruşunu da geliştirdi. Bir de Burak'taki o takım liderliği kimliği son birkaç sezonda artık hani yaş da almaya başladıkça e, ve Beşiktaş kongre üyesi de oldu. Bir kez daha tebrik edelim. E, tamamen Beşiktaş'a ait bir figüre dönüştü. Şimdi çok yer gezdi. Belki gezmeseydi o kadar, gençlik hataları yapmasaydı Beşiktaş'ın efsanesi olabilecek seviyeye gelirdi bence.
Dört büyük kulüp e, artı sonra ikinci turda da iki büyük kulüp daha.
Tabii tabii.
Hani o onda rekor bıraktı yani.
Acayip bir hikaye yapılır. Ben Burak'ın futbolu bıraktıktan sonra belgeselini yapmak isterim yani. O kararları nasıl aldı?
Süre aynen öyle Fenerbahçe'ye geldi.
Ki yani çok röportaj yapmışlığımız var Burak'la. E, çok da severiz birbirimizi ama o belgesel çok acayip olur çünkü örneği yok.
En formda dönemi bence hala e, Galatasaray'da komple bir Trabzon'un bir sezonu var.
Galatasaray'da. Evet.
Orada gol kralı olmuş. otuz iki gol atmıştı.
Ama o iki bin on üç sezonu da çok acayipti.
Evet.
O Ronaldo ile yarıştı.
Evet, evet. Şampiyonlar Ligi'nde hangisi daha çok alacak?
Yani, yani çok acayip bir sezondu. O Galatasaray'daydı ama Beşiktaş'ta bence iyi bir veda e, çok güzel olur. Hatta futbolda bence Beşiktaş'ta bırakmalı. Çünkü Çin'deyken konuşuyorduk bazen.
Tabii ki artık yani.
Oraya gitme durumumuz vardı Çin'e N T V Spor döneminde. E, şey demişti abi buraya vize almak zor. Hani gelmek istiyorsan tabii ki hani ben seni burada ağırlarım. Ama çok sıkılıyorum diyordu. Yani Çin'e gittiği günden beri. Galatasaray'dayken uğurlamıştık havalimanında. E, Çin'e gittiği günden beri çok sıkıldığını biliyorum. E, yani dönmek, hatta şey sorusu sormuştum ben <laughs> havalimanında. Yani zorda kalırsan ne zaman dönersin? O da şey dedi, abi daha yeni gidiyoruz hani şimdi gitmeden <laughs> niye bu soruyu sor? Ya o kadar belliydi ki çünkü Çin'de olmayacağı. İşte ha, evet, ama işte Çin'de nasıl bir futbol iklimi olabilir?
Çok da gol attı orada ama. Tabii yemek yani, yani sosyal hayatta yani.
Yemeğini yarasa yiyor adamlar. <laughs> Belki şimdi pandemi sürecini sinirlerimizi tepemize çıkaracağız gene. Adamlar yarasa yiyor, fare yiyorlar ya.
Yani nasıl orada futbol nasıl oynayabilirsin ya?
Yılanla beslenen kişilerde gördüm yani.
Ha?
Yılanla beslenen kişilerde gördük.
Ya iğrenç. O yüzden yani Burak tabii ki yani mali yükümlülükler, işte mali mecburiyetler olabilir. Ee, tabii ki herkesin ihtiyacı var ama keşke ben Burak'ın yerinde olsam Çin'e değil de Avrupa'ya giderdim.
Tabii. Her yerde oynayabilirdi o dönemde.
Orada denerdim şansımı. Burak'ın kariyerindeki en önemli eksik bu zaten. Yani biz Burak'ı bir göremedik. Hani şöyle ya görelim Premier Lig'de orta sırada.
Premier Lig'de, La Liga'da.
Bak Cenk ne güzel yaptı gitti. Burak da iki bin on üç döneminde Galatasaray'la en az Cenk, evet en az Cenk'in Beşiktaş performansı kadar çıkmıştı yani o seviyeye.
Ki Burak daha uygun bence. Tabii tabii tabii. Bence daha da yukarı çıkmıştı.
Yani orada oynayabilirdi. Teklifler de geldi. Gitmedi. Orada Ünal Aysal döneminde biraz Ünal Aysal'ın o uzun sözleşme Selçuk'la Burak'a yaptığı bence Burak'ın kırılma noktasıydı.
Kariyerinde bir aşağıya çekmiş oldu.
Tabii ben de, de Türkiye'yle devam edeyim ama işte keşke Avrupa'da şansını deneseydi. Burak'ı çok daha milli takım içinde çok daha e, üst seviyelerde görebilirdik. Bu yeterli mi? Yani Burak'ın potansiyelini düşününce ben kariyerinin attığı gol sayısının Burak'ın potansiyelini karşıladığını düşünmüyorum.
Daha da yukarı var, tavanı var Burak'ın.
Tabii ki. Çünkü hep onu size hissettiriyor. Çünkü çıplak gözle de izleyince çok daha iyi anlıyorsun. Oyunun hep içinde.
Evet.
Hep son adamla oynuyor. Biz altyapıda hocalar şey der hep. Son adamla oyna.
Çünkü onu geçtiğin zaman aynen öyle.
Git yanaş. Yanaş. Son adamla oyna. Stoperin dibine yanaş. İlla ki bir şey bulursun. Onun en ufak bir hatasını kolla.
Bir anda gidersin yani.
Burak onu Türkiye'de en iyi yapan forvetlerden bir tanesi. Offside'a düşmüyor mu?
Ya o zaten ondan kaynaklanıyor.
Düşüyor.
O son adamla oynamaktan kaynaklanıyor.
Evet, düşüyor. Ya çok da düşüyor. Ümit Karan da öyleydi mesela.
Evet.
Ümit Karan da çok düşerdi. Ama son adamla oynamak onun karşılığı zaten. E, bence Beşiktaş'ın en büyük şansı bir yıl, iki yıl daha oynamalı.
Sergen Hoca ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Sergen Hoca bir açıklama yaptı abi maçtan sonra.
Tabii. Aha.
Hep biliyorsun hani maddi durum Beşiktaş'ta küçülecek mi? Önümüzdeki sezon daha böyle gençlere yönelik bir kadro olacak. Sergen Hoca tam tersi bir cümle kullandı. Burası Beşiktaş.
Burası Beşiktaş.
Burada on bir tane genç oyuncu falan oynamaz. Biz önümüzdeki sezon küçülmüyoruz. Kesinlikle şampiyonluğa oynayacağız dedi Sergen Yalçın.
Güzel. O bir mesaj şöyle. Bazı haberler yazılıyor, çiziliyor ya sevgili voleyciler, Beşiktaş taraftarları. Yok işte problem var Sergen Hoca ile yönetim arasında. Bir kere bunlara inanmayın bence. Çünkü bunlar genelde bu dönemde bilerek çıkartılan haberlerdir. Ben bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Anlaşmazlık olabilir bazı konularda ama sorun dediğin şey daha büyük ve artık kalıplaşmış olur. Bence Sergen Hoca iddialı bir kadro kurmak istiyor. Ahmet Nur Çebi mali mecburiyetlerden dolayı hocanın istediklerini karşılayamayabilir ama bir liste yaparsınız. Transfer listesi bu dönemde şu an yapılan on tane sağ bek koyarsınız oraya.
Hı hı.
Atıyorum e, Walker demeyeyim de tabii. Hani Trippier de demeyelim.
<laughs> Trippier diyelim. <laughs> Münye.
Hani iyi bir sağ bek de koyarsınız ama alta da üçe dörde de inersiniz.
Ya tabii canım, alabileceğin maddi durumuna göre
Yani Sergen Hoca burada şey yapıyor. Medya üzerinden çok zekice yönetime mesaj gönderiyor. Ben vasat bir takım istemiyorum diyor.
takımı istemiyorum diyor.
Ama tabii ki o da biliyor müthiş yıldızlarla dolu bir kadro olmayacağını.
Ya Walker'ın gelmeyeceğini yani.
Tabii ki Walker'ın olmayacağını o da biliyor. Ama kalkıp e, Rebocho'yu da istemez, anladın mı?
Evet, aynen öyle. Konu bu aslında.
Rebocho olmasın, Ama Robertson tabii ki olmaz. Hani ar- arada bir şey bul, arasını bulalım.
Arasını bulalım yani.
Çünkü kadrolara baktığında şimdi önümüzdeki sezon için Trabzon, Başakşehir, Fenerbahçe çok iddialı bir kadro kuracak. Hani Beşiktaş orada geride kalmamalı ama şu şeye düşmemeli bence taraftar. Sergen Hoca ile Ahmet Nur Çebi arasında yok problem var. Şöyle böyle önümüzdeki sezon başlayacak hikaye. Bu sezon bir yapılandırma sezonu.
Aynen öyle.
Böyle bakmak lazım. Ve burada Rebocho'nun gidişi, e, Karius'un gidişi. Biz hep pandemi sürecinde de yayınlarımızda şunu söylemiştik. E, Beşiktaş önümüzdeki sezonun yapılandırmasını bu sezondan başlatıyor.
Başlattı.
En şanslı takım diye. Çünkü Sergen Hoca şimdi görecek oyuncuları. Şu an seçiyor.
Kimler olabilir, kimler olmayabilir?
Diaby ile devam edecek mi Nkoudou ile? Bu arada Nkoudou çok güzel bir gol attı.
Kudu acayip bir gol attı.
Devam edecek mi etmeyecek mi? Yani bunları görecek. Bence Beşiktaş şanslı. Sergen Hoca Beşiktaş'ın çok büyük bir şansıdır. Ahmet Nur Çebi dürüst başkan profiliyle çok büyük şansıdır. En azından taraftarın gözüne bakarak yalan söylemiyor.
Tabii ki yani durumumuz bu diyor başkan.
Aynen öyle. Beşiktaş taraftarı bunu hak ediyor çünkü maalesef yalanlarla dolu geçen bir dönem oldu.
Aynen öyle. Başakşehir'den de kısaca bahsedelim.
Tabii.
Başakşehir de haftanın açılışında Ankara Gücü'nü e, mağlup etti. Yani geçmiş olsun Nevzat diyelim <laughs> buradan.
Geçmiş olsun Nevzat kardeş. Biliyorsunuz Vole'nin e, meşhur yönetmeni, ödüllü yönetmeni Nevzat Şanal. E, kendisi Ankara Gücülü.
E, Ankara Gücü e, iki bir mağlup oldu Başakşehir'e. Başakşehir yani yetecek kadar oynayıp galibiyeti kazandı ve şu anda bakıyoruz Galatasaray'da hakikaten sekiz puan. Trabzonspor'un da Alanya'yla zor bir karşılaşmaya çıktığını düşünürsek e, önümüzdeki sezon, önümüzdeki hafta Başakşehir'in hakikaten birçok şeyini belli edecek maç olabilir Galatasaray karşısında.
Çok güzel bir yarış olacak ama. Trabzon kolay kolay bırakmayacaktır.
Bırakmayacak, tabii ki bırakmayacak ama e,
Ya hep şeyden bahsettik ya Berkay, hatırlarsın. Ee, en az hata yapanın şampiyon olacağı, hani hep defolardan bahsettik.
evet, evet,
Başakşehir en az defoya sahip takım kadro olarak.
evet, evet.
Ve Trabzonspor'da bütün sezon şundan bahsettik. Mayıs'a kadar gider dedik. Artık Temmuz'a gidecek. Hani pandemiden dolayı.
<laughs> Değişti artık.
Sonuna kadar gider diye düşünüyorduk. Ya ben hep e, ara ara onu sezon sonu finalini öngördüm. Galatasaray hep bu yarışın içinde olur dedik. Ama tabii Alper Ulusoy'u ve hastalıkları, sakatları hesap edemezdik. Ee, Başakşehir Trabzon arasında çok güzel bir yarış olacak. Başakşehir kadro e, derinliği açısından bir adım önde gibi ama işin içine tutku, işin içine ruh girdiği zaman orada da Trabzon çok büyük etkili.
Ve mühendisliği açısından da. Yani camia ve taraftar girdiği zaman
Yani iki takım da bence hak edenin şampiyon olacağı bir sezon olmasını diliyorum.
gerçekten.
E, Ama Başakşehir'in hem Ankaragücü maçında da gördük, ondan önce Alanya maçında da gördük. Çok büyük bir hastalık, sakatlık, kırmızı kart olmadığı sürece makine düzeninde olduğunu söylemek mümkün.
Yani Visca çıkıyor, atıyorum. Yani Visca çıkıyor, bir anda sıkışan maçı çok net bir vuruşla e, gol yapıp bitiriyor. İrfan bir ters top atıyor, bir anda karşı karşıya bırakıyor.
Tabii canım ya, Okan Hoca'ya da, Okan Buruk'a da çok yakışır şampiyonluk.
Yani önlem alamıyorsunuz Başakşehir'in oynadığı oyuna.
Trabzon camiasına da çok yakışır. E, hak eden şampiyon olsun diyelim.
Hak eden olsun diyelim. Trabzonspor Alanya maçının bugün olduğunu hatırlatarak e, programı tamamlayalım.
Evet, bir kez daha tekrar edelim onu. Yarın güzel oyunda Alanya-Trabzon maçının tüm detaylarını, Derin analizini geniş bir şekilde Uğur Karakullukçu ele alacağız. Pazartesi günü saat on bir otuz dörtte çektiğimiz maç sonu sona erdi.
Maç önünde görüşürüz o zaman Cuma günü tekrar.
Maç önünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.